Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on üç Mart bin dokuz yüz altmış dört gecesi yirmi sekiz yaşındaki Catherine Susan Genovese adlı barmen bir kadın gece saat iki buçukta işten çıkıp evine dönmek için arabasına bindi. Saat üç on beşte Susan Genovese evine ulaştı. Arabasını park edip oturttu, oturduğu apartmana doğru yürürken caddenin kenarında arabasını park etmiş olan yirmi dokuz yaşındaki Winston Mosley onu fark etti. Susan Genovese'i takip etmeye başladı. Susan Genovese evine otuz metre kala arkasında elinde bıçakla kendisi takip eden Winston Mosley'i fark etti. Koşmaya başladı. Winston Mosley kadını yakalayıp sırtından iki defa bıçakladı. Susan Genovese beni bıçakladı, tanrım yardım edin diye bağırınca oturduğu on katlı apartmanın ışıkları yanmaya başladı. Olayı görenler arasında bir komşusu Robert Moser kızı rahat bırak diye bağırınca Winston Mosley hemen koşarak arabasına binip oradan kaçtı. Fakat Winston Mosley tekrar geri geldi. Yaralı halde sürünerek apartmana girmeye çalışan Susan Genovese'i tekrar bıçaklamaya başladı. Susan Genovese on beş bıçak darbesi daha aldı. Bu defa ölüyorum, ölüyorum diye çığlık atıyordu. O arada sönen apartman ışıkları tekrar yandı. Winston Mosley bu yetmezmiş gibi genç kadına tecavüz etti. Kadının parasını çalıp oradan kaçtı. O sırada saat dört olmuştu. Yaklaşık kırk beş dakika süren bu olay sırasında olayı gören kimse yardım etmemiş ve polisi aramamıştı. En sonunda biri polisi aradı. Yardım geldiğinde saat dört on beşti. Ama çok geçti. Sonra Genovese hastaneye götürürken öldü. Winston Mosley olaydan altı gün sonra televizyon çalarken yakalandı. Polis kolundaki kesik izlerinden şüphelendi. Olayın görgü tanıkları beyaz cover bir araba gördüklerini söylemişlerdi. Arabasının renginden dolayı polis ondan şüphelendi. Suçunu itiraf etti. İfadesinde kadınları öldürmeyi tercih ediyorum. Çünkü onları öldürmek daha kolay ve pek direnmiyorlar dedi. Yapılan incelemede nekrofili olduğu ortaya çıktı. Nekrofili ölmüş insanla cinsel ilişkiye girme isteğidir. Bu olay basında yer alınca halk Catherine Susan Genovese'e Kitty Genovese demeye başladılar. Kitty, kedi yavrusu demektir. Polis olayı soruşturmaya başladı. Tam otuz yedi kişi olayı görmüştü. Fakat kimse müdahale etmemişti. Polis soruşturma sırasında tanıklardan benzer cevaplar aldı.
Olaya karışmak istemedim. Elbette birisi yardım eder diye düşündüm. Muhakkak bir polisi aramıştır zannettim. Bu otuz yedi kişi içerisinde geç de olsa polis arayanın hikayesi de ilginç. Carl Ross kapıyı açıp Susan Genovese bakmış. Tekrar eve girip bir arkadaşını arayıp ne yapmalıyım, polisi aramalıyım diye sormuştu. Arkadaşı bence hiç karışma dediği için polisi aramaktan vazgeçmişti. Fakat, fakat sonra bir diğer komşu Sofia Ferrer bir, biri polis arasın diye bağırınca karar değiştirip polis aramıştı. Olayı araştıran iki psikolog John Darley ve Bibb Latané onlara göre olayı görüp yardım etmeyenler bunu korktukları için yapmamışlardı. Davranışlarının iki ana nedeni vardı. Birincisi, kalabalık bir ortamda yardıma gereksinim duyan kimseye, kişiye tepki verme süresi ortamdaki birey sayısı arttıkça, daha açık söyleyişle ortamdaki kişi sayısı arttıkça yardım gecikir. Kalabalık ortamda sorumluluk paylaşımı nedeniyle yardımın gecikir. Ortamdaki her kişinin diğerinin olayla ilgileneceğini düşünür ve böylelikle birey hissettiği sorumluluğun paylaşılarak azaldığını hisseder. İkinci neden de izlenen olayın acil ve müdahale edilmesi gereken bir durum olduğu konusunda karar verememek. Yerde yatan kişi alkol ya da uyuşturucu nedeniyle yatıyor olabileceği gibi kalp krizi geçirmiş de olabilir. İşitilen ses bir silaha mı yoksa bir otomobile aittir? Gördükleri kamera şakası ya da film çekimi olabilir mi? Acil müdahale edilmesi gereken bir olay sandığı bu duruma müdahale etmesi onun daha sonra utanmasına neden olabilir mi? Bu olaydan sonra iki psikolog John Darley ve Bibb Latané bir deney yapmaya karar verdiler. Üniversitede öğrencilere bir görüşme için gönüllüler aradıklarını duyurdular. Katılan öğrencileri farklı sayıdaki gruplara ayırdılar. Gruplar iki, üç ve beşer kişilikti. Deney şöyle olacaktı. Her öğrenci farklı odada olacak, birbirlerini görmeyecekler, mikrofon ve kulaklıkla konuşacaklardı. Her öğrenciye iki dakika süre verecekti. O süre içerisinde şahsi problemlerini anlatacak ve o konuda konuşacaklardı. Her öğrenci tek konuşacak, bir kişi konuşurken diğerlerinin mikrofonunu kapatılacaktı. Deneye katılan deneklerin bilmediği şeyler her defasında bir katılımcı aslında bir ses kaydıydı. Kayıttaki seste öğrenci ilk konuşmasında kişisel sorunu olarak epilepsi hastası olduğundan bahsediyordu. Hasta hakkında konuşuyordu. Daha sonra konuşma sırası tekrar kendine geldiğinde bu defa epilepsi krizi geçiriyor. Be, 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 ben kriz, yardım et, nefes nefes al al al, biri bana yardım etsin, ölüyorum diyordu.
Deneyden şöyle bir sonuç çıktı. Görüşme birebir olduğunda, yani denek, denek tek olduğunda yardım edenlerin oranı yüzde seksen beşti. Grup üç kişi olduğunda, yani denek iki olduğunda ve bir yardım isteyen epilepsi hastası olduğunda yardım etme oranı yüzde altmış dörde düşmüştü. Grup beş kişi olduğunda, yani denek sayısı dörde çıktığında yardım etme oranı yüzde otuz bire düşmüştü. Bir diğer ayrıntı da grup iki kişiden oluştuğunda bir denek varken yardıma koşma süresi elli saniye iken denek sayısı dörde çıkınca bu süre üç dakika olmuştu. Deney tamamlanınca John Darley, Bibb Latané bu defa farklı bir şey düşündüler. İnsanlar bir başkasının hayatı söz konusu olunca yardım etmekte böyle davranıyorken kendi hayatları tehlikeye girecek olsa acaba nasıl davranırlardı? Bu defa bunu araştırmak için yeni bir deney düzenlediler. Yine deney için gönüllü öğrenciler buldular. Bu defa öğrencilere bir anket dolduracaklarını söylediler. Deney şöyle işledi. Bir grup denek bir odada tek başına anket doldurdu. Bir diğer bir grup denek ise kalabalık bir odada anket doldurdular. Burada şöyle bir ayrıntı vardı. Deneklerin kalabalık anket doldurdukları odada sadece bir kişi denekti. Diğerleri deneye anlaşmalı katılmış öğrencilerdi. Deney şöyle yapıldı. Katılımcılar anket doldurmaya başladıktan bir süre sonra odaya duman girmeye başlıyor ve yangın alarmı çalıyordu. Denekler tek başına olduklarında yüzde yetmiş beşi hemen odayı terk ettiler. Fakat kalabalık olduklarında bu oran yüzde ona düştü. Kalabalık olduklarında oran yüzde ona düştü. Çünkü kalabalık olduklarında odada bir denek dışında tüm katılımcılar anlaşmalı oldukları için hiç tepki vermeden anketi doldurmaya devam ettiler. Olay çok vahimdi. Odayı tamamen duman kaplıyor. Yangın alarm sesi kulakları patlatırcasına çalıyordu. Denek etrafındaki diğer öğrencilere bakıyordu. Onlar hiç tepki vermeden başlarını anketten kaldırmıyorlardı. Diğerleri yerinde kıpırdamayınca denek de kaçmıyordu. John Darley ve Bibb Latané bununla yetinmeyerek üç deney daha yaptılar. Birinci deneyde bir mağdur denekten kendisine yardım etmesini, para vermesini istiyordu. İkinci deneyde mağdur denekten adıyla hitap ederek kendisine yardım etmesini, para vermesini istiyordu. Üçüncü deneyde ise mağdur deneye neden paraya ihtiyacı olduğunu açıklayıp ondan sonra para istiyordu. Paraya ihtiyacı olduğunu açıkladığı zaman yardım edenlerin oranı yüzde yetmiş iki iken açıklama yapılmadığında yardım edenlerin oranı yüzde otuz dörde düş olmuştu. John Darley ve Bibb Latané'e göre seyircileri etkileyen beş acil durum özelliği vardı. Bunlar tehdit veya zarar içermesi, Olağan dışı veya nadir olması, yardım etmek için gereken eylem tahmin edilebilir veya beklenebilir olması, hemen harekete geçilmesinin gerekliliği. Bu beş özelliğe göre seyirciler beş ayrı bilişsel ve davranışsal süreçten geçmekteydi. O süreçler şunlardı. Bir farklılığın olduğunu fark etmek, durumun aciliyetini yorumlamak, sorumluluk hissetmek, yardım yolu bulmak, harekete geçmek. Tüm bunlardan yola çıkarak uzmanlar diyor ki, yardım istemeniz gerektiğinde nokta atışı yapın. Yani lütfen bana yardım edin, biri polis arasın, ambulans çağırır mısınız değil. Şapkalı beyefendi, bana yardım eder misiniz? Kırmızı kazaklı hanımefendi, polisi arar mısınız? Hey sen gözlüklü arkadaş, ambulans çağırır mısın gibi. Hepimiz hayatın içinde bu durumu yaşıyoruz. Bir düşünün, kalabalık bir caddenin kenarında yer yatan birini görseniz ne yaparsınız? Muhtemelen zaten birçoğunuz görmüştür ve yoluna devam etmiştir. Oysa aynı kişiyi şehir dışında kimsenin olmadığı bir yol kenarında ya da sakin bir sokakta görseniz ne yapardınız? Büyük olasılıkla hemen yanına gider yardım ederdiniz. Ya da bir WhatsApp grubunda gruptan biri bir problem olduğunda soru sorup yardım istediğinde ne yapıyorsunuz? Tahmin ediyorum gruptaki katılımcı sayısı ne kadar çoksa sizin cevap verme ihtimaliniz de o kadar az oluyordur. Bu sadece size ait bir davranış değil. Siz de ben de ve tüm insanlar da aynıyız. İşte hayatta bunun sayısız benzerini yaşıyoruz. Yardıma ihtiyacı olanları görmezden geliyoruz. İnsanlara yardım etmek sadece devletin, yardım kuruluşlarının, vakıfların, derneklerin işi diye düşünüyoruz. O zaman bundan sonra iki şeyi aklımızdan çıkartmayalım. Yardıma ihtiyacı olan biri olduğunda elimizden geldiğince yardım etmeyi ve yardıma ihtiyacımız olduğunda topluluktan değil, direkt şahsın kendisine istemeyi. Velhamdülillah.